Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün P U B G Mobile'in ateşleme görevi güncellemesiyle karşınızdayım. Bu benim ateşleme olarak dördüncü videom. Hadi bakalım. Bu seferlik farm atlayacağım. Kendi Tesla'mı kendim oluşturmak istiyorum bu sefer. Hadi bakalım. Umarım bu maç çok güzel geçer arkadaşlar. Umarım bu video hoşunuza gider. Eğer bu video hoşunuza giderse kanalıma abone olup videoma like atmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın. Yorumlardan bana destek olursanız daha iyi ve daha güzel videolarla karşınıza çıkarım. Bildirim zillerini açarak yeni gelen videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Az kaldı. Hop, tamamdır. İşte atlıyoruz. Tesla'yı oluşturmak için üç tane şalteri indirmek lazım arkadaşlar. Kendi Tesla'mı yapmak istiyorum. Güzel. Yere vardık. Hemen bir silah bulalım. Hemen hemen.
altı x bulduk. Bir tane çanta buldum. Heh. A K. Güzel. Şuradan bir tane kit alalım. Kalkan. Tamamdır. Bir tane şarjör. Mermi. Tamamdır. Mermi eksikliğimiz giderildi. Kask da buldum. Tamamdır. Sargı bezi de bulduk. Güzel. Tamamdır. İşte hazırım. Sen gel bakalım. Bir tane yapay zeka. Bunu geç. Bu da yapay zeka. Bunu geç. Bunlar boş. Bir bakalım şuna. Çöp. Mermimiz giderildi sadece, hepsi o. Tamam. Evet. İlk şalteri indiriyorum. Şuradan bir selam verelim. Selamun aleyküm. Şalter de bize aleyküm selam diyerek bize ilk gücü verdi. Tesla'yı oluşturacak ilk gücü aldık. Şimdi sıra ikinci güç. Buradan şaltere selamun aleyküm diyelim. Selamun aleyküm. O da bize aleyküm selam diyor ve Tesla'mız oluşuyor. Pardon. Bir tane daha şalter vardı. Onu da bulup selamun aleyküm diyelim. Ve Tesla'ya binip gidelim. Yelek buldum. Dürbün üç x. Buna ihtiyacımız yok. Bize altı x veya sekiz x lazım. Veya dört x. dört x'ten aşağı istemem. Aha. Bir tane daha var. Tamamdır. Bu şaltere de selamun aleyküm dedik. O da bize aleyküm selam dedi ve Tesla'mızı bize veriyor. Bekliyoruz. Hadi bakalım. Bekliyoruz. Çık artık. Neredesin? Çık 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 çık. Hiçbir yerde yok. Nerede bu? Tesla. Tesla. Neredesin? Abi Tesla yok ya. Nasıl ya? Yoksa dört şalter mi lazımdı? Bir de bildiğim kadarıyla şey üç tane vardı. Aha, orada gördüm. Bir dakika, ne oluyor? Niye gidiyor bu hala? Eyvah, takıldı. Heh, tamamdır. Oldu. Daha demin az evvel takıldı arkadaşlar. Neyse. Dur önce şuradan bir lootumuzu alalım. M yirmi dört. Pompalıyı bırakayım. Ben pompalıyı ne yapayım ya? Burada koskoca M yirmi dört var. Tamamdır. Artık binip buradan gidebiliriz. Nereye doğru gitsek? School'a mı gitsek acaba? Tabi artık oraya school denilmiyor ama ben yine de school diyeceğim. Pochinki de Pochinki.
O değil de fazla ses çıkarmıyor böyle gürültü arabası. Motor sesi pek çıkmıyor fazla. Çok güzel ha. Rengi de çok güzel. Ve diğerlerinden birazcık daha hızlı sanki. Olsun, sonuçta bizi götürüyor mu? Götürüyor. Benzin de var. Sağlam araç mı? Sağlam. Pardon, sağlam mı bir değil mi orasını ben bilemem. Neyse. Hıza bak. Motor daha hızlı. Tabi. Ya da ikisi de aynı hızlı. Belki, bilmiyorum. Ama motor da aynı bu şekilde hızlı gidiyor. Ama diğer arabalar biraz daha yavaş giderdi. Ha bak, bir tane yapay zeka. Şu yapay zekayı bulalım hele. Nerede o yapay zeka? Açıkta. Ezelim şunu hemen. Bayılttık. Ve öldürdük. Araç ile bayılttık. Araç ile öldürdük. Aynı şey aslında ama bayılmak ayrı bir şey. Bir dakika, şurada pis işler dönüyor. Evet. Burada çok pis bir iş dönüyor. Şunları bir temizleyelim. Bunlar fazla. Bir tane yedi. Hadi be. Yemedi. Şu hayır be. Yemedi. Şu bir. İkincisi nerede? Ötekiler nereye kayboldu? Heh, oradalar. Ha bak geliyorlar. Ha, hadi hadi be, yeseydi çok güzel yerde ha. Hadi be, gene ıskaladım. Siz gelin buraya. Ben sizi sağa bırakmam. Bir tane yapay zeka. Ona zaman ayıracak vaktim yok hiç. Heh, işte burada. Hadi be, tutturamadım. Hop işte yedi. Bayılttık. M yirmi dört ile. Hop. Bir tane daha yedi. Pardon, o başkasıydı. Aa, elim çarptı. Bir dakika. Ah, hadi be. Aa, o mermi nereye gitti? Heh, işte yedi. O diğer mermi nereye gitti merak ettim. Nereye gitti o diğer mermi? Çok merak ediyorum. Tamamdır. Artık rushlayabiliriz. Rushla rushla.
Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Evet. Rushladık ve üçüsünü de indirdik. Altı leşimiz var. Kill sayımız az gibi. Az evet. Şöyle bir yedi kill falan ya da sekiz kill falan olacaktı ama altı biraz az ya. Bize biraz daha kill lazım.
Pochinki'ye geldik. Tabi artık buraya Pochinki denmiyor. Başka bir şey deniliyor ama ben demeyeceğim. İsteyen istediğini desin. Hatta isteyen var ya Militanya bile desin yani. O onların ağzı. Bu da benim ağzım. Evet, hiç ses yok. Pusmuş olmasınlar. Sanmam. O kadar saat pusmaları mümkün değil. Tabii mümkün ama sabredemezler yani. O kadar öldürecek insan varken iki üç kişi bekleyecek halleri yok ya. Şuradan sanki bir şey geçti ya. Sen gel bakalım buraya. Hop. Aldım. Çöp. Sadece çöp olmayan tek bir şey var. O da M yedi yüz altmış iki. Gerisi çöp yani. Benzin bitmek üzere. Bir an önce e, benzin bulsak iyi olacak. Ya da araba. Hemen buradan gidelim. Direkt topuk. Heh, adam. Gerçek olmalı sanırım. Evet. Evet doğru, bu gerçekti. Bu gerçek adam. Hareketinden belliydi zaten. Evet, bu gerçek. Beceriksiz bir gerçek adam. Sadece beceriksiz. Bottan bir farkı yok yani. Benzin bitmek üzere. Hemen şuradaki beyaz araca gidelim ve gidelim. Teneke resmen ya. Keşke kırmızı olsaydı. Hiç olmazsa tenekeye benzemiyor. Evet. Kimse yok. Sabahtan beri bakınıyorum. Kimse yok. Hayır, o değil de açık alandayız. Beni görürlerse var ya. Yandık o zaman. Çünkü açık alandayım. Ağaçlara doğru böyle gideyim. Aa, ayak sesi. Gel buraya. Ya yapay zeka.
Niye hayır ola, adamlar oyunu mu bıraktı? Sabahtan beri yapay zekaları vuruyorum. Tabi bazıları gerçekti ama çoğunluğu yapay. Hiç sesi yok. Hem de hiç. Hayır, görünürde kimse yok. Alana küçüldü. Ya mutlaka bir kişi görmem lazım benim. Mesela şu aşağılarda mutlaka bir kişi olmalı. Aha. Bu da yapay. Böyle bir anda ışınlanıyorlar yanına, çıldırıyorum. Şunun üstüne bir bakalım bir. Çöp. Çöp. Hah. Bu da yapay. Oha ya. Şöyle bir gerçek adam gelse keşke. Şöyle erkek erkeğe kapışsak. Hayır yani illa erkek olmasına gerek yok. Kız da olur, fark etmez. Heh. Bak bu da bot. İşe bak ya. Yakında botlar yüzünden oyunu bırakacağım. <laughs> Aha. Bak bu gerçek olabilir. Bence bu gerçekti. Veya değildi. Tamam, bu saatten sonra gerçek diye bakmayacağım. Hayır o değil yani. Belki adam gerçek diye bot taklidi yaptı. Hatta belki hepsi yaptı. Yani belli olmaz. Ha bak bu gerçek. Evet bu gerçekti. Bu gerçekti. Hadi bakalım. Bekliyoruz hala. Ah, ayak sesleri, hala ayak sesleri. Hadi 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 hadi. Hadi. Tamam artık. Şikayet mekayet etmiyorum. Bot olsun, fark etmez benim için. Ve maç bitti. Bundan sonra gerçek bot artık hiç umurumda değil. Hiç umurumda değil. Sonuçta maçı kazandık. Önemli olan o. Şuraya heykelimizi dikelim. kırk beş, kırk dört, kırk üç, kırk iki, kırk bir, kırk, otuz yedi, otuz dört. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Umarım bu video hepinizin hoşuna gitmiştir. Ben gayet çok güzel bir şekilde eğlendim. Ve maçı da bitirdim.
Eğer bu video hoşunuza gittiyse kanalıma abone olup videoma like atmayı ve yorumlardan beni desteklemeyi unutmayın. Yorumlardan bana destek olursanız daha iyi ve daha güzel videolarla karşınıza çıkarım. Kanalımın bildirim zillerini açarsanız yeni gelen videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bildirim zillerini açın. Yeni gelen videolarımdan ilk sizin haberiniz olsun. Evet. on beş leşimiz var. R P parası geldi. Maçı bitirdik. Hadi bakalım, bir an önce ana menüye döndük. Nihayet döndük. Şuradan primlere girelim hele. Şuradaki e, evet on tane klan parası aldım. Nasıl kask böyle ya? O dil takılmıyor bile. Buradaki iki sandığı da aldım. Şuradaki çiçeği de alalım, çiçek. Heh. Şuradan ee, kupon alalım, kupon. Evet, aldık kuponu. Ve şuradaki sandıkları açalım hele. İşte. O değil de bu oda kartları boş yere duruyor. Hiç kimse V S gelmiyor ya. Neyse. Heh. Aslında bir arkadaşımla V S atmıştım arkadaşlar. Onu öyle bir yendim ki arkadaşlar. Bir kill bile alamadı arkadaşlar. Bir kill. Bir kill bile alamadı benden. O yüzden utandım YouTube atmaya. Şimdi derler küçücük bebeği karşıdan almışsın, oynuyorsun falan dalga geçerler diye <laughs> YouTube atmadım. Adam akıllı kişiler gelmiyor ki çünkü. Neyse. Bana ne gelmiş bu arada merak ettim. Bunların hepsi bende var. Bana ne geldi ki avatar olarak? Bu arada diğer hesaptan e, kendi hesabımı klanda yönetici yaptım. Bakın işte burada. Neyse. Bana ne gelmiş ki anlamadım. Ha, kuduz köpek gelmiş. Aa doğru, bende yoktu. Bak bu bende yoktu. Neyse. Gerek yok ya. Benim kendi avatarım var zaten. Resmim var benim. Ben onunla idare ederim. Neyse. Ama aslında diğeri de güzel de. Neyse. Evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.